Yani yıkıp yeniden mi yapma, güçlendirmemişim diyoruz. Hocam burada kafama takılan bir soru var. Her binayı güçlendirebilir miyiz? Ya, ya arkadaşlara söylemedim yayına girerken ama belki ellerinde varsa o görüntü bulabilirler. Geçtiğimiz günlerde bir İstanbul'da bir binayı yıkıyorlardı. Ee, binayı yıkıyorlardı. Ee, binayı yıktılar. Yan binayla aynı duvarı paylaştıkları ortaya çıktı. Siz daha iyi bilirsiniz. Ve duvarın, yani işte binanın duvarı yoktu artık falan. Yani her her konut, her bina güçlendirilir mi? Yoksa hani çok az sayıda konu güçlendirip geri kalanları yık, yıkıp yeniden yapmalı mıyız?
Evet, Noyan Bey, pek çok e, parametre var burada etkili olan. E, dediğiniz gibi e, arazideki zemin durumu, imar durumu, binanın ne kadar depreme dayanıksız olduğu, binanın büyüklüğü, kat sayısı. Bütün bunlar e, güçlendirmenin yeniden yapıma göre maliyetini belirliyor.
Hı hı.
Teknik olarak biz çok genel anlamda aslında bütün binalar güçlendirilir deriz. Ve gerçekten de güçlendirilir. Ama burada maliyet devreye girer. Maliyet ve fonksiyonların kısıtlanması devreye girer. Bu anlamda e, dünyada genel kabul gören kriter, yıkıp yeniden yapım maliyetinin yüzde kırkları düzeyinde bir maliyetle siz güçlendirebiliyorsanız binayı, bunu güçlendirin deriz. Çoğu zaman da Türkiye'deki inşaat koşullarında şu an için e, yıkıp e, yeniden yapma maliyetinin yüzde kırkının altı maliyetlerle güçlendirme yapmak mümkün. Bir başka not burada, bina büyüdükçe güçlendirme maliyeti oransal olarak azalır. Yani toplam kapalı alanı beş yüz metrekare olan bir binayı güçlendirmek daha pahalıyken, toplam kapalı alanı üç bin metrekare olan bir binayı güçlendirmek yıkıp yeniden yapmaya göre daha ekonomik olur.
Hı hı.